İsmim Yunus. Erzurum'a bağlı bir köyde dünyaya geldim. Ailemin ekonomik durumunun iyi olmaması küçük yaşımda iş hayatına girmeme sebep oldu. Hırslı ve yılmayan bir yapım olması belki de bundandır. Babam ben 6 yaşlarındayken hayata gözlerini yumdu. Babamın ölümünden sonra ilçeye taşındık. Annem günlük yevmiye karşılığı birçok işte çalıştı. Beni ve benden küçük kız kardeşimi kimseye muhtaç etmeden büyüttü. Allah razı olsun. Liseden sonra 2 yıl köylere sefer düzenleyen bir hatta şoför olarak çalıştım. 2 yılın sonunda ise vatani görevimi yapmak üzere ilk önce Amasya'ya, ardından Kıbrıs'a gitmiştim. Askerlik bir erkeğin yaşayacağı farklı deneyimlerden birisidir. Daha kışlaya adımınızı atar atmaz dışarıdaki hayatınızda her şey anlamlı gelmeye başlar. Sanki elinizdeki bütün her şey kayıp gitmiş hissi uyandırır. Benimsemek, alışmak zaman alır. Sosyal hayatınızda en sevmediğiniz insanı bile özlediğinizi anlarsınız. Ömrümde ilk defa uçağa bindim. Ankara'dan Kıbrıs Ercan Havaalanı'na indiğimde askerlerin toplandığı yerde bekleyip ismim okununca otobüse bindim. Bu otobüs askerleri asıl görev yapacakları birliklere dağıtmak için kullanılıyordu. Türkiye'nin her yerinden binbir çeşit insan vardı burada. Neredeyse akşama kadar dağıtım olmuş, geriye kalanlar toplanma yerinde geceyi geçirmek üzere indirilmişlerdi. Ranzanın birine geçip uzandım. O kadar yorulmuşum ki gözlerim direkt kapandı. Rüyamda bomboş bir sokakta buldum kendimi. Sokak lambasının aydınlattığı yerde bekliyordum öylesine. Sonra sokağın başından bir ses irkilmeme neden oldu. Bu ses beni çağırıyor ama öfke tonu korkutuyordu. Sesin geldiği yöne doğru baktım. Sokağın köşesinde beliren gölge benim korkudan hızla kaçmama sebep oldu. Kim olduğunu bilmiyordum. Görmeye de cesaretim yoktu. Sadece beni görmesini istemiyordum. Burası neresiydi bilmiyorum ama hiçbir evde ışık yanmıyor, saklanacağım en ufak bir yer bulamıyordum.
Bir süre koştuktan sonra sanırım artık yakınımda değildir diye yavaşlıyorum. O an uzaktan koşma sesi tekrar geliyor. Ben de can havliyle nefes nefese tekrar kaçıyordum. Beni takip eden ayak sesi o kadar yaklaştı ki neredeyse ensemdeydi. Birdenbire çıkmaz sokağa geldim. Ensemdeki ürperti çoğalmış, korkuyla gözlerimi geriye çevirmiştim. Benim boyumda bir adam dibimdeydi. Hiç durmadan kaçtığım, korkudan neredeyse tir tir titrediğim bu adam kimdi böyle? Bana zarar verecek diye kaçtığım bu adamın yüzünde korkuyla karışık bir endişe vardı. Sonra ağzından şu cümle çıktı. Tehlike tam karşında. Uyan. Gözlerimi bir anda açtım. Nasıl yani? Uyandığımda gecenin bir yarısı karşımda bir asker bana bakıyor. Etrafı tellerle çevrili, palmiye ağacının altında bir o, bir ben. Sonra sordu. Nereye gidiyorsun birader? Ben hala anlamaya çalışıyordum. Ne ara koğuştan çıkıp buraya geldim ben? Uyur gezer de değildim ayrıca. Saçma bir şekilde yeni uyandım dedim. İnanmasa da büyütmedi olayı. Nöbetçi asker beni tekrar koğuşa gönderdi. Koğuş nöbetçisi beni gördüğünde gittin mi tuvalete dedi. Allah Allah. Ben ne ara kalkıp buralardan geçtim. Kafam adeta yorgunluktan dağılmış demek ki. Yanlış anlaşılmamak için evet gittim diyerek tekrar yattım ranzaya. Moralim bozulmuş, ömrümün hiçbir safhasında bu duruma düşmemiştim. Uyur gezer de olmadım ayrıca. Bugün hem gördüğüm rüya hem de gözümü açtığımda karşılaştığım olay tedirgin etmişti beni. Sabah hareketliliğe uyandım. Kalkıp kahvaltı yapılan yere geçtim. Herkes gibi sıraya girip kahvaltımı aldım. Onu yedikten sonra komutanın toplan uyarısıyla herkes toplanmıştı. İsmi okunanlar dörderli sıra olsun dedi. Benim de ismim okunmuş, sıraya geçmiştim. Bu işlem bittiğinde araç bin emriyle otobüse doluştuk tekrar. Birlik birlik dağıtım devam ediyordu. Sonunda benim de ismim okunmuş, araçtan inmiştim. Benimle beraber iki kişi daha indi. Oraya gelen birlik aracı üçümüzü de alıp askerlik yapacağımız bölüklere dağıttı. Birliğimize geldiğimizde ufak bir şaşkınlık yaşadım.
Eski bir Rum yerleşkesi olan bu yer, limon ve mandalina ağaçları ile doluydu. Taburun bir tarafı da denize bakıyordu. Resmen cennetten bir köşe. Nöbet tuttuğumuz yer ise bölükten yaklaşık 1 kilometre uzaklıkta nöbetçilerin devriye araçlarıyla bırakıldığı, denize neredeyse sıfır olan bir kuleydi. İki katlı ve biraz da eskiydi. Alışma sürecinde temkinli bir yapım olduğu için hemen kaynaşamadım. Koğuşta tam olarak 90 kişi vardı. Herkesin karakteri ayrı tabii. Günler geçiyor, tamamen benimsemeye başlıyordum. Günde 2 saatten 2 kere nöbetimiz oluyordu. Bu nöbetlerin biri gündüz, diğeri geceydi. Gün içerisinde ise askerin yapması gereken eğitimleri yapıyorduk. Her zamanki rutin eğitimlerimiz olmuş, yorgun olduğum için hemen uykuya dalmıştım. Aradan ne kadar zaman geçti bilmiyorum. Hep aynı tarafa yatmak yormuş olacak ki tam tersi tarafa dönmüştüm. Karşımda duran gözler irkilmeme sebep oldu. Bu benim üst devrem Ali'ydi. Bir anda dibimde olması korkutmuştu beni. "Hayırdır Ali?" dedim sessizce. Ali konuştu. "Gel Yunus, sana bir şey göstereceğim." İsteksizce kalktım ranzadan. Tek katlı koğuştan Ali önde, ben arkada büyük ağaçların, yıkık ve eski binaların olduğu tarafa doğru yürüyorduk. Bayağı bir mesafe gitmiş, artık ne olduğunu söyleyecek misin demiştim. Yıkık binanın dibine kadar geldiğimizde Ali bana doğru döndü. Bu Ali değil. Bu bir insan da değil. Yutkunamıyordum. Kıpırdamak istesem de korku beni esir almış, bedenim işlevini kaybetmişti. Koğuştan uzak, devasa ağaçların altındaki yıkık harabenin dibinde bir garip varlık vardı yanımda. Şiddetli sesiyle adeta kin kusarcasına daha önce hiç duymadığım bir dilde bağırmaya başladı. Toprağın üzerinde yüzüstü yatarken buldum kendimi. Gecenin zifiri karanlığında o az önce korkudan aklımı kaçıracağım yerdeydim. İyi ama eğer bu bir rüya ise ben nasıl gelmiştim buraya? Hemen kalkıp koğuşa doğru hızlı adımlarla ilerlemeye başladım.
Bir yandan da nasıl oraya kadar gittiğimi geçiriyordum kafamdan. Mandalina ağaçlarının altından hızla geçip koğuşun önüne gelmiştim. Kapıda oturan gece nöbetçisi Erkan beni görünce lafa girdi. Eğer biraz daha gelmeseydin yanına gelecektim. Nereye kayboldun? Yarım saattir yoksun dedi. Erkan sağlam karakterli biri olduğu için ona güveniyordum. Az önce yaşadığım olayı anlattım. Erkan şaşkın gözlerle beni dinledi. Sonra tekrar konuştu. Ben yine şu an oturduğum yerde otururken sen hızla koğuştan çıkıp sanki birini takip edermişçesine gittin. Demek ki sebebi buymuş dedi. Konuştuk konuşmasına ama ikimiz de ne olduğunu anlayamadık. Koğuşa girdiğimde Ali'nin mışıl mışıl uyuduğunu görmüş, garip duygularla tekrar yatağa girmiştim. Ertesi günü rutin işleyişle bitirmiş, akşam yemeğinden sonra annemle telefonda konuşmuştuk. Telefondan sonra oturup biraz devrelerimle muhabbet etmiştim. Sonrasında devrelerimden Basri ve Nazım hazırlanıp 10-12 nöbetine gitti. Biz de uyumak üzere koğuşa geçtik. Saat gece 11 sıralarında koğuşa hızla birinin girdiğini fark ettim. Gözlerimi açıp kim olduğuna baktım. Bu gelen nöbetçi komutandı. Yanındaki erlere "Ulan adam burada yatıyor. Nöbetleri bittiğinde odama gelsinler" diyerek koğuştan çıktı. Ne olduğunu merak etmiştim açıkçası. Komutan gittiğinde yataktan kalkıp koğuşun önüne çıktım. Erkan her zamanki gibi koğuşun önünde nöbet tutuyordu. Ne oldu, hayırdır diye sorduğumda Erkan cevapladı. Komutan bir şeye kızmış ama ben de tam anlamadım. Nöbetçiler gelince anlarız dedi. O sırada nöbet değişimi için bölükten iki kişi gitmiş, biraz sonra da Basri ve Nazım yüzleri bembeyaz çıka geldi. Yanımıza geldiklerinde ne olduğunu sorduk. Basri ve Nazım komutandan azar yedikleri için keyiflerinin olmadığını söylese de ısrarımız sonucu anlattılar durumu. Şimdi onların ağzından anlatıyorum. Nöbet yerindeki kulenin alt tarafında bekleyip muhabbet ediyorduk. O sırada bir hışırtı ve toz bulutu oldu. Sanki önümüzdeki toprak yoldan son sürat bir şey geçmişti. Daha önce buna benzer bir şey görmediğimiz için tedirgin olduk. Tedirgin olduğumuz için kulenin içine girip etrafı izlemeye başladık. Kulenin denize bakan tarafındaki pencereden bakıyorduk ikimiz de.
Sonra arkamızda bir ses duyduk. Bir hışımla döndüğümüzde Ali'nin arkamızdaki pencereden bize baktığını gördük. Ama nasıl anlatayım, sanki Ali'nin bedeninde bir şeytandı bu. Gülüşü ikimizi de çıldırtmaya yeterdi. Korkuyla silaha davranınca toz bulutu gibi kayboldu oradan. Resmen görünmez bir varlık Ali'nin suretinde etrafımızda dolaşıyordu. Sonrasında telsizden haber verdik. Gerisi malum dediler. Önceki gece Ali'yi rüyamda görmüş, garip bir durumun içinde bulmuştum kendimi. Şimdi de bu olay. Ali'nin ise bu durumdan haberi bile yok. Sabah olduğunda bu olay duyulmuş, kimileri dalga geçmiş, kimileri ise etkilenmiş ya da korkmuştu. Ali ise duyduğunda resmen hiç tepki vermemiş, anlatılanları boş gözlerle sadece dinlemişti. Cevap bile vermedi. İlk zamanlarda Ali sevecen ve konuşkan birisiydi. Son birkaç haftadır hiç kimseyle konuşmuyor, resmen gözleri karşıya odaklanmış şekilde bakıyordu. Aradan kaç gün geçti hatırlamıyorum. Gece bir sıraları. Terlik giyme sesine uyandım. Benim alt çaprazımda yatan Ali ayağa kalktı. Gözümü tam açmadığım için benim uyanık olduğumu anlamadı. İçimi ürperti kaplamıştı. Herkesin ölü sessizliğinde uyuduğu koğuşta Ali bir oraya bir buraya yürüyor, başını yukarı kaldırıyordu. Gözleri açıktı ama kafası hep yukarı bakıyordu. Yorganı başıma iyice çekip hafif aralıktan izliyordum. Şimdi de kendi kendine konuşmaya başladı. Bir ara Erkan içeri girdi. Erkan Ali'nin öylece dolanmasını anlayamamış olacak ki yanına gidip elini omzuna attı. O sırada Ali sessizce Erkan'a bir şey söyledi. Erkan eğilmiş, Ali ona bir şeyler fısıldıyordu. Dinledikten sonra Erkan kafasını kaldırdı. Kapıya dönüp sanki rüyadaymışçasına yavaş adımlarla geri dışarı çıktı. Bu beni tamamen korkutmuş, yorganı iyice başımın üstüne çekip sadece sesi dinlemeye başlamıştım. Terlik sesini dinliyor, öylece dolandığını anlıyordum. Terlik sesi kesildi. Sonunda yatağa geri yattığını düşündüm. Yorganı hafif aralayıp dışarı baktım. Gözleri içime girecek kadar yakındı. Olabildiğince kilitlenmiş, kafasını ranza korkuluğunun arkasına dayamış, sadece bakıyordu.
Refleksle sıçrayıp bağırmış, kaçmaya çalışırken ranzadan düşmüştüm. Beni duyan herkes ayağa kalktı. Olayın şokuyla etrafa bakıyor, Ali'yi görmeye çalışıyordum. O sırada Erkan da içeri girmiş, ne olduğunu merak etmişti. Birkaç kişi kolumdan tutup beni kaldırdı. Hemen gözlerim Ali'yi aradı. Ali koğuşta yoktu. Herkes bana ne olduğunu soruyor, ben aldırış etmeden Ali'yi görmeye çalışıyordum. Yatağına gidip baktığımda orada da yoktu. Erkan dayanamayıp ne arıyorsun deyince Ali'yi aradığımı, beni korkuttuğunu söyledim. Hatta sen de görmüştün. Koğuşta deli gibi dolandı bir süre dediğimde şaşkın şaşkın bana baktı ve cevap verdi. Sen iyi misin? Ali yaklaşık bir saattir nöbette dedi. Koğuştaki herkes şok olmuş, birbirine bakıyordu. Basri ve Nazım'la dalga geçenler şimdi durumun ciddiyetini kavramıştı. Bu yaygarayı kesmek için çavuşlar herkese yatmasını, kabus görmüş olabileceğimi söylediler. Sinirlenmiş ancak şu anda yapabileceğim bir şey olmadığı için mecbur yatağa girmiştim.